Yeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Can, umarım herkes iyidir. Bu videoda sizlere faiz oranı öncesi beklentilerimi anlatacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu hafta e, bu yılın şu anki en önemli haftasıdır. üç önemli, üç en büyük para biriminin faiz oranı kararları açıklanacak arkadaşlar. Artık dolar e, hızını kesiyor ve euro sterlin tarafında yeni ralliler başlayacak. Bunların hepsini birazdan göstereceğim. E, Amerikan doları eğer dolar endeksi tarafında yüzün altına düşerse yeni hedefler ne olur? Hepsine beraber bakacağız arkadaşlar. E, videoya geçmeden önce Amerikan e, dolarında faiz oranı bildiğiniz gibi e, çarşamba günü gelecek. Çarşamba günü aynı zamanda Euro tarafından tüfe de gelecek arkadaşlar. Beklenti e, enflasyonun düşmesi ve yüksek bir, yani sıfır virgül elli baz puanlı bir e, Euro tarafından faiz oranı kararı geldiğinde artık Euro e, başını yukarı doğru çevirecek arkadaşlar. Yeni ralliler Euro tarafında göreceğiz. Zaten bildiğiniz gibi Euro tarafında ben daha önceden hedeflerimi zaten söylemiştim size. E, işte bundan bir iki ay sonra e, Euro tarafında bir yüksek e, yukarı doğru hareketler göreceğimizi belirtmiştim. Bunlar geldi. E, daha da yukarı doğru gidecek arkadaşlar. Zaten e, hedefleri de birazdan vereceğim. E, çarşamba günü dediğim gibi sıfır virgül yirmi beş oranında bir faiz artışı piyasalar tarafından bekleniyor arkadaşlar. E, bu hatta yüzde yüze varan bir beklenti. E, ben de kesin gözüyle bakıyorum açıkçası. F E D tarafında e, faiz oranı artışında bir e, frenleme, bir vites düşüşü göreceğiz. Fakat bir sonraki faiz artışı için e, hala e, sıfır virgül elli puan e, etkisi daha yüksek. Bunu da belirtelim. E, sıfır virgül yirmi beş baz puan e, yükseliş geldikten sonra arkadaşlar ben dolar endeksinde şu an yüz bir olan seviyenin yüzlere doğru dayanmasını bekliyorum. Hatta doksan dokuz seviyelerini bizlere gösterebilir arkadaşlar. Bunun nasıl bir etkisi olur? E, Amerikan endekslerinde öncelikle yukarı doğru çıkışın devamı gelir. E, ve altın gibi emtia, enerji ürünlerinde e, yukarı doğru çıkışlar gelecektir arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim. Altında bildiğiniz gibi e, bin dokuz yüz seksen seviyesine kadar bir çıkış bekliyorum. E, fakat bu hafta arkadaşlar biraz volatilite yüksek olacağından e, stop mutlaka kullanın, T P mutlaka kullanın. Çünkü hareketler arkadaşlar dümdüz bu şekilde gelmeyecek. Yani o veri açıklandığında e, önce aşağı doğru salacak, sonradan yukarı hareket gelecek gibi düşünebilirsiniz. Yani e, kendinize destek ve direnç çizdiğinizde her şey daha kolay olacaktır. E, önce aşağıdaki desteği vurduktan sonra yukarı doğru gelmesi kuvvetle muhtemeldir arkadaşlar. E, bizim hedefimiz ons altında bir süredir belli, e, yaklaşık iki üç haftadır e, her videoda bunu zaten belirtiyorum. E, bin dokuz yüz seksen sonrasında da iki bin seviyelerini ben altının görmesini bekliyorum. E, gram altında da tabii bunun etki tarafını e, birazdan bakarız beraber. E, şimdi arkadaşlar Euro tarafında bildiğiniz gibi Euro'nun da faiz oranı kararı geliyor ve yüksek bir e, oran olacak. Amerikan dolarının üstüne çıkacak. Burada da bunun farkını göreceğiz arkadaşlar. Burada gördüğünüz e, Euro'nun son zamanlardaki rekor seviyesi olan bir nokta sıfır dokuz e, iki yüz puanını kırdığı andan itibaren arkadaşlar e, benim beklentim artık e, şu şekilde. Önce kısa vadede bir nokta on seviyelerine çıkış, sonra burada yatay seyirden sonra bir nokta on birlere kadar çıkış bekliyorum arkadaşlar. Uzun vadede de hedefim bir nokta on beşe kadar çıkış olacak. Fakat bir nokta on dörtten dönebilir çünkü o zaman arkadaşlar diğer faiz oranı kararları geliyor olacaktır. Euro tarafında zaten çıkışı belirtmiştik arkadaşlar. Bundan bir iki ay önce de bunu söylemiştik. Sterlin tarafında da gerçekten grafik çok güzel duruyor arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Sterlin tarafında da şurada bir rekor seviyemiz var. İki kere test etmiş. Bu rekor seviyesi arkadaşlar aşıldığında benim e, nihai hedefim bir nokta yirmi altıdır. E, uzun vade işlem yapanlar için aslında çok güzel fırsatlar, yani bu kırmızı noktalar e, yukarı alım için güzel bir e, alım noktası olabilir. Bunu da belirtelim. Ama dediğim gibi e, kendinize destek ve direnç belirlerseniz e, daha iyi işlem yapabilirsiniz bu hafta. Çünkü bu hafta birçok veri gelecek ve birçok e, volatilite göreceğiz arkadaşlar. Bu şekilde e, tahmini bu seviyeden bir nokta yirmi iki sekiz yüz güzel bir destek noktası olabilir mesela. E, buraya geldikten sonra yukarı doğru devamını bekleyebiliriz. E, Sterlin tarafında da beklentileri anlattığımıza göre şimdi ben endekslere geçmek istiyorum. Amerikan endekslerini zaten Twitter'da göstermiştik arkadaşlar. Peki tüm dünyada endeksler artarsa BIST tarafında e, nasıl bir gelişme olabilir? E, biraz da bunlara bakalım. E, BIST tarafında şu an her şey plan dahilinde ilerliyor arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi e, öncelikle ilk mal e, boşaltım noktası dört bin yedi yüz seviyesine gelmişti. Şimdi bir üstündeki seviye e, beş bin sularına doğru geliyor arkadaşlar. Burada e, beş bini kırmayacak şekilde bir mal boşaltımı geldi. Sonrasında direkt alış geldi zaten, iğneden de anlayacağınız gibi. E, benim beklentim beş bin elli seviyelerine kadar düşüş olacak. Buradan tekrar bir alım geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. beş bin seviyeleri çok önemli bir destek. E, çok önemli bir alım noktası olacaktır borsa için. Ben de zaten Twitter üzerinden paylaştığım hisselere gerekli eklemeleri düzenli şekilde yapıyorum aşağılardan arkadaşlar. E, bu e, hisselere ulaşmak için de Twitter adresim aşağıdadır. E, oradan bakabilirsiniz. E, borsada beklentim bu yönde. Dediğim gibi bin, e, altı bin yüz seviyesi benim için nihai hedef. Sonrasında da yılın sonundaki hedefim de altı bin beş yüz olarak güncellemiştik arkadaşlar en son. E, tabii ki de öncelikle e, her zaman dediğim gibi beş bin yedi yüz rekor seviyeyi kırması gerekiyor.
Bunun da altını çizelim. Şimdi bir gram altına bakıp videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. E, hatta e, Fed'in olduğu çarşamba gününde yeni bir videoyla sıcağı sıcağına e, son durumlara bakarız. E, gram altında da arkadaşlar yön e, gördüğünüz gibi yukarı doğru. E, bunun artık yataya bağlama ihtimali yok. Çünkü zaten burada formasyonu kırdı arkadaşlar. E, buradan da aynen bu şekilde yükselişin devamı gelecektir. Zaten yüksek enflasyon oranı olduğu için T L'de T L'nin değer kaybı hızlı, ons altın yukarı çıkış hızı hızlı arkadaşlar. E, bu sayede gram altında da yukarı ataklar, yani şu şekilde iğneler görmemiz mümkündür. E, günlük işlem yapan birisiyseniz gram altında da fırsatlar kırmızı yandığında e, almak önemli desteklerde. Mesela yakınlaştırırsak biraz, e, şurada gördüğünüz e, bin yüz kırk sekiz desteği mesela. Bu desteği düşünde almak ve sonrasında bir nok-, e, bir sonraki yukarı noktada e, bin yüz yetmiş sekiz seviyesinde aradaki otuz farklılık, e, otuz T L farklılık karı alıp çıkabilirsiniz. Bu tarz e, günlük işlemler yapanlar da var arkadaşlar. Siz de bunlardan biri olabilirsiniz. Tabii bir iki tane e, gramla olmaz bu. E, toplu yüz, iki yüz, üç yüz, bin e, gram e, altınlarla bu işlemleri yaparsanız kısa vadede güzel güzel e, kar elde edebilirsiniz. Bunu da belirtelim. E, çünkü atıyorum şuradan giren oluyor. bin seksenden girip e, buradan satıp e, ufak bir karla çok riske etmeden çıkmak isteyenler oluyor. İhtiyacı olanlar oluyor. Ev almak isteyenler oluyor vesaire. E, bir yükseliş piyasasında bile her zaman e, malını satıp çıkanlar oluyor arkadaşlar. E, çok fazla yukarı gitmesini beklemek istemiyor, riske girmek istemiyor vesaire. E, bu satışlardan da e, sabırlı yatırımcı her zaman kazanmış şekilde çıkar. Bunu da söyleyeyim. E, burada geri çekilmeler güzel bir alım fırsatıdır diyelim. Videomuzu da burada noktalıyorum arkadaşlar. E, beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. E, bir sonraki video görüşmek üzere.